Kuzey Afrika ülkesi Fas altı virgül sekiz büyüklüğünde depremle sarsıldı. Yerel saatle yirmi üç onda yaşanan depremin merkez üssü popüler turizm şehri Marrakeş'in yetmiş bir kilometre güneyi oldu. Çok sayıda bina yıkılırken yüzlerce kişi yaşamını yitirdi. Fas medyası bunun ülkeyi şimdiye dek vuran en güçlü deprem olduğunu aktardı. Komşu Cezayir'de de hissedilen sarsıntı başta Marrakeş olmak üzere çevre şehirlerde büyük paniğe yol açtı.
Bro, bro, the house. Guys, guys, the house is shaking, guys.
Hastaneler, oteller ve alışveriş merkezleri tahliye edildi. Kalabalıklar geceyi sokakta geçirdi. Depremle birlikte birçok bölgede elektrik ve internet kesintileri yaşandı. Görgü tanıkları cep telefonlarının bir süre çalışmadığını aktardı. Hastanelere çok sayıda yaralının başvurduğu belirtildi. iki bin dört yılında yine Fas'ta meydana gelen depremde en az altı yüz yirmi sekiz kişi yaşamını yitirmiş.